Merhaba sinema severler. Bir videomuzda daha karşınızdayım. Bu videoda Patron Bebek iki animasyon filminden bahsedeceğim. Patron Bebek animasyonunun ilk filmini sevdiyseniz bunu da sevme ihtimaliniz yüksek. Filmin konusuna geçecek olursak Tim ve Ted artık büyümüşler ve orta yaşlara gelmişler. İkisi de işleri sebebiyle birbirinden bir hayli kopmuşlar, uzaklaşmışlar. Ted bir C E O olurken Tim de evlenmiş ve bir çocuk sahibi olmuş. Fragmandan gördüğümüz kadarıyla Tadilha uzun zaman sonra çıkıp gelen Ted'e amca seni çok özledim diyerek koşuyor ve sarılıyor. Ted'i hatırlayamayanlar için ilk filmde patron bebekti. Artık tabii ki büyümüş. Bu arada fragmanın devamında Tim Ted'e hala bir bebeksin diyerek emzik vermeye çalışır. Ted ve Tim kavga ederken yeni süper bebek Tina konuşuverir ve ikisinin de ağzına emzik fırlatır. İkili konuşabiliyor diye şaşırırlar. Aile şirketi kurdum, artık bana çalışıyorsunuz diyen bebek Tina yeni patron bebek olur. Bebek şirketinin yetişkinleri kırk sekiz saatliğine bebeğe dönüştürebilen bir formül ürettiklerini söyler. Ve ikisini tekrar bebeğe çevirmek için iksirden verir. İkili baya bir dönüşüm sonrası Ted tekrar bebek, Tim de çocuk olur. Çok kötü bir dahi bebekler ile bir devrim planlıyor der. Ailecek bu sorunu filmde durdurmaya çalışıyorlar. Patron Bebek iki Aile Şirketi on yedi Eylül'de sinemada olması bekleniyor. Eğer sinema filmlerine ilginiz varsa gelecek filmler ile ilgili veya izlediğim filmler ile ilgili video yapmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olup beğeni atabilirsiniz. Hoşça kalın.